Madem karanlıktan gelirler, o vakit gölge olacaksınız.
Öncelikle selamlar. Yeni bir analiz videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Analiz videomuza geçelim. Yeni bölümde neler olacak? İbrahim Faki'nin sıradaki hedefi ne? Yeni Bilecik Tekfur ne zaman diziye dahil olacak? Öncelikle İbrahim Faki'yi birkaç bölüm daha dizide göreceğiz. En geç doksan ikinci bölüme kadar dizide olacağını düşünüyorum. Çünkü analizlerime göre diziye konuk oyuncu olarak katılmış ve bu yüzden dizimizden yakın bir zamanda ayrılacağını düşünüyorum. Peki bu İbrahim Faki şimdi kimin üzerinde oynayacak? Sıradaki hedefte olan kişi kim? Öncelikle Maria'yı öldürten İbrahim Faki ardından Şeyh W'yi öldürmeye çalıştı ve duracağı söylenemez. Obadaki kişileri zehirlemeye devam edecektir. Sıradaki hedef ise Malhun Hatun ya da Bala Hatun olacaktır. Ama Cornelia yakalandı. Şimdiki obadaki hain kim? Sizlere söylemiştim ki bu İbrahim Faki'nin Osman Bey'in obasında casus olabileceğini söylemiştim. Ve Cornelia ifşa olduğuna göre yeni casus diziye dahil olacak ve Osman Bey'in ardından türlü türlü işler çevirecek. Bu Bilecik Tekfur'u ise dizimizde adı geçti ve iki bölüm içerisinde diziye dahil olacaktır. Peki bu Tekfur kimin tarafını tutacak? Osman Bey'in yanında durup arkasından vuran bir düşman olacak ve iş içerisinde olduğu ortağı ise Nikola. İkisi birleşip Osman Bey'i yıkmak isteyecekler ama bu konuda başarılı olacakları söylenemez. Bu Tekfur'un Osman Bey'e iyi niyetli yaklaşması sebebi ise Osman Bey'i içten vurmak. Çünkü Nikola karşı taraf bir düşman olarak Osman Bey'i yenemedi. Bu yüzden yeni Bilecik Tekfur'un Osman Bey ile arasını iyi tutacak. Nikola'nın da dediği gibi ya zafer ya ölüm. Osman Bey zafer tarafında olurken Nikola ise ölüm tarafında olacak. Bir analiz videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.